Bu yıl İstiklal Marşı'mızın 100. yılı. Ben 12 Mart'ta 100. yılını kutlamak için güzel bir yazı hazırlamayı düşünmüştüm. Fakat daha öncesinde Nihat Hatipoğlu'nun rektör olduğu üniversitedeki bütün bölümlere atandığını öğrendim ve sosyal medyada bir paylaşım yaptım. Bunun üzerine çeşitli kesimlerden bana ilginç yorumlar geldi. Bu yorumlar benim 12 Mart'ta yazı yazmamı engelledi ama 14 Mart'ta daha kuvvetli bir yazı yazmamı sağladı. Şimdi bu yazıyı sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler. Bugün bu satırları kaleme alırken biraz öfkeli, biraz utanmış ama en çok mahcubum. Kime mi? Hani Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi, namusunu çiğnetmeyecek demişti Mehmet Akif Ersoy. Onun zamanında hayalini kurduğu nesildi Asım'ın nesli. Vatanperver, sözünün eri, çalışkan, yalansız, kadınıyla erkeğiyle hem dünyasını hem ahiretini unutmayan, ülkesi için çabalayan ve bir vatan vazifesi geldiğinde tüm dünyayı gözünde silip bayrak inmesin, ezan dinmesin diye cepheye önde ve arkada nefer olan nesil. Lisede öğrenmiştim anlamını. Öğrendiğim günden beri hayalim bu neslin bir parçası olmak. İnsanların bana baktığında Asım'ın neslinden birini görmeleri ve bir anne, bir öğretmen olarak Asım'ın nesli denilen neferler yetiştirmek gayem. Bu yıl İstiklal Marşı'mızın 100. yılı. Akif'in dündeki, bugündeki milyonlarca Asım'a seslendiği bence vatanımızın manifestosunun 100. yılı. İçinde bulunduğumuz bu karanlık çağda bize düşen ne? Bence öncelikle köklerimizden başlayarak tarihimizi bilmek. Özellikle son 100 yılda yaşananları iyi analiz edebilmek. Bu arada analiz etmek demek, kendi doğrularına göre bir şeyleri analiz etmiş ve söylemlerinde bunu kullanan insanların sözlerine adeta tapmak ve ondan bile daha çok sahiplenmek değildir. Sizin okumanız, sizin değerlendirmeniz ve bunu birçok kaynakla teyit ederek, beyninizi kullanarak kendi fikirlerinizi ortaya koymak demektir. Kendimizi geçmişimizdeki gibi 2'ye 3'e böldürmemeli ve at gözlüğü takmamalıyız. Kendimizi, fikir dünyamızı ve söylemlerimizi geliştirmenin başlıca yollarından biri bizim gibi düşünmeyenleri dinlemek, anlamaya çalışmak ve sorular sormak. Ardından tarafsızca acaba bu insan haklı olabilir mi demektir. Dünyanın kesin çizgileri yoktur. Herkes kendi içinde bulunduğu duruma göre değerlendirir ve yaşar dünyayı. Bu yüzden saygı dünyada yaşamanın birinci kuralıdır. Aslında baktığımızda kendi fanusumuzun dışına çıkmak ve yeni fikirlerle tanışmak zenginliktir. Kendi fikirlerimizi geliştirmek ve düşünce dünyamızı büyütmek için farklı farklı dünyalara temas etmemiz gerekir. Herkesin hayatında kırmızı çizgileri vardır. Hiç kimse onları ihlal edemez. Herkes vatan sevgisini kendi sunduğu vatan sevgisi sanır.
Bir yerlerde bayrak fotoğrafı ve birkaç milli söz paylaşmak, ardından da gidip sokağı kirletmek, kahvede kumar oynamak, ona buna küfretmek, ailene eziyet etmek, başkasının namusuna dil uzatmak ya da göz koymak, adam kayırmak, az ya da çok fark etmez, kul hakkına girmek. Bunlar vatanımı seviyorum diyen birinde olmaması gereken şeyler. Her şeyi bir kenara bırakalım. Bunları yapanlar zaten henüz insan diyebileceğimiz kişiler değillerdir. Vatan sevgisi imandan gelir ve Allah biraz önce sayılanların hepsini biz Müslümanlara yasaklamıştır. Kabul edilmesi gereken şeyler var. Tek sevgi sizdeki sevgi değil. Tek doğru sizdeki doğru değil. Tek saygı size duyulmayacak. Yarım yamalak bildiğiniz şeyler size ait değil. Dününü bilmeyen, yarınını hayal edemeyen, okumuş ama kendi fikir dünyasını bir adım öteye taşımamış, sormayan, sorulmasına izin vermeyen, sevgisiz ve ortaya koyduğu her şeyi tam manasıyla defol olan herkese sesleniyorum. Susun. Okuyana kadar susun. Öğrenene kadar susun. Saygı duyana kadar susun. Sorular sorup cevaplar alıp bu cevapları teyit etmeyi öğrenene kadar susun. Bu ülke daha 40 yıl önce öz kardeşlerin birbirini öldürmesine şahit oldu. Bu ülkenin düşmanı çok. Bu ülkenin ayağındaki pranga olmayı bırakana kadar susun. Sözlerimi lütfen doğru anlayın. Sözlerim sağ ya da sol fikre değil. Sözlerim sorgulamadan yutan, hazmedemediğinin bile farkında olmayan, kendi doğrusu dışındaki herkesi yaftalayan herkese. Zira ben bu ülkenin yetiştirdiği, yetiştirirken de sorgulamayı ve saygı duymayı öğrettiği son derece milli, oldukça Müslüman, hakkın yasaklarını bilen ve uygulayan, yalandan yılandan kaçar gibi kaçan, Asım'ın neslinden olmayı kendine amaç edinmiş son derece sade bir vatandaşım. Bana bu ülkede sıkma baş denildi. O başındakini takmak için kendini kaça sattın denildi. Ben doğruyu yaparken kendi dünyamda bir kesim beni linç etti. Bugün doğru soru sordum diye sen başörtüsünü kullanan bir FETÖ'cüsün denildi. İnsan başına gelenlere inanamıyor. Ama bir süre sonra bilmediğini bilmeyen kişilerle dalga geçmeye başlıyorsun. O kadar örselendi ki ruhum her iki tarafın cühelaları tarafından. Ben onlara laf anlatamayacağımı kavradım. Ne mi yaptım? Sustum. E zaten dememiş mi şair? İnan değil sana kastım. Cahille muhabbeti kestim. Kim bilir neler yaşamış da söylemiş. Yüzyıllar önce Mevlana bir öğüt vermiş bana ve benim gibilere. Cahille girme münakaşaya. Ya sinirini zıplatır tavana ya yazık olur adabına. Teşekkürler ya Hazreti Mevlana. Uyuyorum nasihatlere, yormuyorum kendimi. Kendini bir taraf dışında her şeye kapatan insanlarla.
Dileğim Asım'ın nesline yaraşır kişilerden olmak ve onlardan olan nesiller yetiştirmek. Dününün yarınını şekillendirdiğini bilen ve hayal ettiği yarınlar için, ülkesi ve devletinin varlığı için çabalayan, yaşayan herkese sesleniyorum. Başka bir alıntıyla Alparslan Türkeş'ten. Hepiniz birer Türk bayrağısınız. Bayrağı lekelemeyin, kirletmeyin, yere düşürmeyin. Evelallah.